Oyunu sesini aç.
Zerogame V S Ayberk'ten herkese merhaba. Ee, bugün Hunger Games çekeceğiz. Yanımda kimler var? Ayberk her zamanki gibi.
Evet.
Yekta Baba ile Azrail var.
Baba. Hazır.
Merhaba.
Hoş geldin
Ay.
Hoş bulduk.
Azrail.
Bana diyor lan. Merhaba arkadaşlar. Teşekkürler Aydın beni kanalına davet ettiğin için.
Tamam.
İnşallah güzel olur. Yani beğenirler, oynayalım.
Amen.
Ee, tamam hadi başlayalım isterseniz.
Ama Yekta, Yekta.
üç, iki, bir.
Beni tanıtmadın.
Bekle dur başla. Başlama.
Başladı.
Açtığım chest'te neler çıkmadı ki.
Ulan altın kılıç elmas.
Aynen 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 aynen. Hadi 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 hadi.
Sömürün oğlum.
Ulan. Allahu Ekber.
Aa kim vurdu bana? Bana bu kim vurdu? Ben
Bana da birisi vurdu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber,
ben hemen.
Vurma, vurmayın, vurmayın.
Allahu Ekber.
Oğlum vurma.
Oğlum bu Hunger Games herkes vurabiliyor.
Vurmayın. Hayır, bir süre sonra vurabiliyor.
Oğlum can canını yarıladın ya setlerimin.
Deli misiniz siz?
Oğlum bak vurma ha. Git ha.
Vurmayacağım.
Oğlum millette altın kılıç var, bende taş kılıç var anasını.
<laughs> Bende de vardı lan.
Oğlum chestleri açın.
Ben kaçıyorum.
Uf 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 sömür.
Uf, gördü onu. <laughs> Ben kaçıyorum, ben gideceğim, ben gideceğim, ben gideceğim. Oğlum benimki zıplamıyor. Zıpla zıpla zıpla. Hemen hemen.
İşte budur.
Evet, bunu da sömürdüm.
Daha videoya başlamayın ha, siz bana vurdunuz, canım azaldı.
Yine kask gelmedi ya.
He.
Sen bana vurdun ya Yekta.
O da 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 sömür sömür. İşte budur.
Hele ona bak, geldi benim açacağım chest'i açıyor.
Alalım şunu alalım. Tamam yeter. Vurma.
Git lan.
Oğlum öldüm öldüm vurma.
Ver onu.
Uuu, sizi yedim Diamond kılıç.
Yarım kalbim kaldı. Vurursan ölürüm. Vurma. Vurma. Vurma.
Gelin lan buraya. Diamond kılıç çıktı.
Buğra niye öldürdün?
Alamıyorum da eşyalarını.
Gelin lan yiyorsa Diamond kılıç var.
Zero Game ne vuruyor, ne vuruyor lan?
Ayberk gel.
Bende ne var? Bende ne var ya?
Oğlum öleceğim ya.
Bende ne var biliyor musun? O zaman git, bana bulaşma.
Öf. Ben mi sana bulaştım hı?
Evet.
Hı?
<laughs> Neyse eşyalarını almadım, git.
Ver lan setimi.
Eşyalarını almadım, git.
Oğlum nasıl olmadın?
Uf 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 uf.
Oğlum benim kekimi almışsın.
Öyle yerler buldum ki anasını.
Kekimi ver. Oğlum kekimi ver.
Of.
Kekimi almışsın. Oğlum yalan
Almadım lan. Kekin
<laughs> Kekini
konuşma.
bende değil.
ye beni yeme.
<laughs> Kekin bende değil.
Oğlum yalan konuşma.
Lan kim vurdu?
Oğlum bak ama bak Spider-Man var ya. Spider-Man var ya.
Sen vurdun hele.
Bana ne ya?
<laughs> Bende ok var gençlik.
Oraya nasıl çıktın?
Bende de var.
Oraya nasıl çıktın? Sahtekar.
Çıkar.
Savaş başladı mı?
Hı hı.
Ee, o yalan konuşuyor oğlum Aydın.
Ne ara başladı lan?
Ulan dedim ki bir süre sonra başlayacak.
Dur bakayım şunu açmışlar mı?
Bekle baba.
Oha.
Uuu, Yekta'yı da öldürdüm.
Öldün Yekta, sen bittin.
Yekta'yı da öldürdüm. <laughs> Ya yanımdaymış.
Oh, mis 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 mis.
Oğlum örümcek vuruyor ama bana.
Sömür sömür sömür.
Örümcek. Uuu, diamond'ı varmış. Diamond'ı varmış. Hileden mi aldın lan?
Hayır.
Hayır.
Chest'te buldum. Ben çıkıyorum o zaman.
<laughs> Diamond kılıcı oldu. Kaç kaç kaç. Dur dur dur.
Çakal, çakal, çakal. Oo, köylü zombi geldi.
Aydın kaç Aydın. Aydın.
İskeletor geldi. Oğlum biri difficult'u azaltsın veya şeyi.
Of of of.
Oğlum diamond'ımı verin ya.
Oğlum ben ne yapacağım lan? Ben de başka bir şey değil.
Diamond'ımı ver. Diamond'ımı ver. Diamond.
Oğlum iskelet Ne var lan?
Diamond, diamond, diamond'ımı aldım.
Aa.
Ya ver ona, ya ver onu.
Diamond'ımı aldım.
Siz bittiniz, siz bittiniz.
Bak.
Vurma bana sakın. Canım bir kalp. Ayberk dur vurma.
Vurmuyor.
Canım bir buçuk kalp oldu. Ay, Yekta'yla şey bitti.
Tamam o zaman.
Siz bittiniz.
Al. Attım şeyi.
Canım dolsun Ayberk dur.
Gel lan buraya.
Oğlum.
Zombiler öldürüyor.
Ah ah.
Tamam tamam, difficult'u kapattım.
O elmas.
Kılıç mı?
Vur lan ona.
Aldım mı lan onu? Ben şeye bırakmıştım. Zero Game'e bırakmıştım. İşte Muhammed, Muhammed Ayberk Toksöz. Beni takip et. Beni takip et dostum. Sana oğlum sana güzel bir yer göstereceğim.
Sen beni takip ediyorsun oğlum.
Orada bir tane chest buldum.
Biliyorum biliyorum neresi orası.
O arkada. Uf uf. Orada kim var? Kimler var? Orada kim var? Yekta baba.
Yekta baba.
Abi dur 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 dur.
Ben ölmüşüm oğlum. Benle ilginiz yok. Ben size vurmayacağım.
Gel senle ben dövüşelim.
Abi dur dur dur. Örümcekler Ender, Ender, Ender abi var. Ender abi var.
Önder abi.
Kapat kapat kapat. Oh son anda kapattım, patlıyordu.
Ender abi öldüreyim mi?
Zaten bir dakika.
Ender abi öldürürüm.
Ah.
Bekle dur oğlum. Bir dakika, difficult'u kapattığında vurabiliyor musun?
Gündüz yap, gündüz yap ya.
Aç. Difficulty'yi aç. Vurma.
Bekle. Tamam başladı.
Oğlum burada bak set falan var ha. Altın kılıç falan da var.
Ben niye koşamıyorum?
Gelin.
Aa açmışım. Neyse. Lan lan lan. Lan ölüyorum. Aa.
Ben yokum. Ben burada değilim.
Oh oh oh. Ah öldüm. Vallahi öldüm. Yemin olsun.
Yekta babaya bak, Yekta baba.
Ah öldüm.
Yes yapıyorum.
Ama hainlik oldu ya.
Olamaz.
Beni örümcekler öldürdü.
Ama ilk hali ilk hainliği Buğra yaptı.
Hayır.
Geldi beni öldürdü, aldı benim kekimi.
Hem de üç kez.
Ulan diamond kılıcı alamıyorum lan.
Alamazsın tabii, ben alacağım onu.
Ha aldım. Ben aldım lan.
Ayberk vur lan Azrail'e.
Oh. Oh, oh.
Yes, yendik.
Üçü bir arada vurdu.
Ben he.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Geberin lan, gelmeyin lan, geberin.
Oğlum Hunger Games bitti
Dövün lan bunu.
Ulan
daha ya.
Dövün dövün.
ben direkt öldüm.
Ayberk gel lan. Diamond kılıç nerede?
Kim öldü?
Videoyu bitir, bitti oğlum ben.
Ayberk.
Ha arkadaşlar ee, video doğru bitireyim videoyu. Ee, video bitti. Bugünlük bu kadar. Ee, bay bay.
Allah'a emanet olun.